Do it all for you, come along and see it's true. But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Yanımda Yiğit var. CS:GO oynayacağız. Hoş geldin Yiğit.
Hoş buldum.
Yoldaş girdik. Umarım win alırız. Karşıdaki adamlar iyi gibi. Şuradan gideceğim.
Aynen.
Umarım zıplayabilirim. Al işte.
Ben sağa solu kesiyorum.
Tamam.
Adamlar base'lerinde bekliyorlar.
Abi ya. 18 vurdum birine yukarıda bir yerde.
Nerede?
Ha, inmiş.
Aa, özür dilerim.
Evet. Kötü başladık. Ama toparlayabiliriz.
Kütüphane. Kütüphane düşürdü beni, 65 vurdum. Harika.
Yok abi, bu uzaktan bunu alamazdım zaten.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Adam akıllı silah alamıyorum. Bir AK keleş alsam. Ben eve çıktım. Çok iyi. Senin neyin vardı?
Aldım birine. Mekten midir nedir?
Geliyor. Abi düşüremedim. Çok kötü oynadım. Helal sana.
İstersen sol tarafı yakalım.
Tamam yak sen. Ben eve çıktım. Çıkamadım. En son balkonda düşürdüm onu. Çok iyi.
Bayağı iyi şu an.
Ben oynayamıyorum ya.
Aa, sağdan da soldan da kıstırdılar. Kütüphane var. Bir de solun var. Bir de solun var. Alt sol. Arkana dikkat et, bir ses geldi de emin değilim. Duyuyorsun.
Bak. Sessiz. Abi ya 94 vurdum.
Kanka 6 canlı ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Tek başına oynuyorum söyleyeyim.
Sıkıntı yok. Solu yaktım, sağdan git.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben yukarıdan geleceğim. Sen benle gelme, benle gelme, benle gelme. Buraya gelmiş. Sen gir alttan. Onlar buradan geleceğimi öğrendiler. Tamam.
Girdim site'dayım da sen düşürdün hepsini maşallah.
Bu sefer sağ tarafı yapalım. Sola geçsen istersen. Helal sana. Bir kişi kaldı.
Düştü bu sefer.
Tamam, bu da gider. İlk sen gir, üstten ben alayım. Buradaymış zaten, tamam.
Sen aldın zaten.
Arkadaşlar bayağı iyi ilerliyoruz.
El bizde ya.
Kötü başlayıp toparladık. Yenebileceğimizi düşünüyorum. Soldan rush. Soldan git. <clears throat> Git abi sen soldan.
Tamam. Ben de kütüphaneyi yakıyorum.
Tamam.
Kütüphane yandı.
Bayağı iyi. Soldan gidiyorum. Biraz önde bekleyeceğim.
Orası sağ.
Oo. Abi Allah kahretsin. İkisi de burada. İkisi de salak bu arada. Beni vuramadı. İki kişi.
Bir tanesine ben vurdum da.
Birine 66 vurdum. Çok az var. Çok az var. Çok az canı var. 66 vurdum.
Diğeri ölmedi mi?
Diğeri öldü. Birine 66 vurdum.
Aa, çok özür dilerim. Benim hatam, 28 vurdum.
Sorun yok, sorun yok. Ben normalde yapılmaması gereken bir şey yapacağım.
Orası sağ.
Rushlayacağım ya.
City'yiz oğlum.
Olsun oğlum, bu adamlar basit.
Çok iyi. Keleş aldım.
Ben de aldım. Kanka valla normalde yapılmaz ama ben dedim ki rushla yani. Bu adamlar çünkü pek iyi oynayamıyor. Keyfini çıkaralım. Güzel bir video olsun.
Biz round başını niye bunlara ölüyoruz o zaman?
Bir tane daha attım.
Benim niye balkon sesi geliyor. Balkon bir düştü.
Bu da düştü.
Çok iyisin de. Oğlum 10 kill fark ne? Rezil edeceğim beni. <laughs> Kanka sana Zeus atayım mı?
Olur kanka. Çok teşekkür ederim.
Attım.
Ana elimde bombayla yakalandım ya.
Zeus'u kullansaydım bunların hiçbiri olmazdı.
İkisi de aynı yerden geliyor. Alırsın. Helal sana. AWP oynayayım. Oto oynayayım mı? Hadi bak oto aldım. Sen de SSG falan al pus. Ya da tamam. Neyse AK oynayayım.
Ben keleş oynayacağım. Easy maç.
Bayağı güzel bir maç oldu. Çok kolay bir galibiyet aldık. Ne düşünüyorsun Yiğit?
Aynen. Kolaydı. <laughs>
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Aşağıdaki Discord linkinden de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.